2012 yılının en muhteşem açık oturumu sizlerle olacak. Ülkemizin başarılı, tanınmış iş adamları neler düşünüyor, neler istiyor? Eğlenceli halleriyle, bilmediğiniz yönleriyle Kanal T ekranlarında. Açık Oturum 1. bölüm Pazartesi akşam 8'de sizlerle. Ve aynı muhteşem programın 2. bölümü Haber Masası Perşembe akşam saat 8'de. Bu programı sakın kaçırmayın.
Bütün derdimiz varsa yoksa onun grevi öbür... Bir dakika bakalım arkadaşlar. Bu ülkede ekmek parası kavgasının bir de ticari gerçeği var.
Ben bugün oto elektrikçilerine 3 tane 4 tane elektrikçim vardı. Ne verin bilirsiniz? 5000 lira, 4500 lira, 7500 lira.
Bir profesör geldi, başbakan oldu. Tansu Çiller. İşte o günden itibaren Türkiye'deki ekonomik görüş, ekonomik hayat ve siyasetle ekonomi arasındaki bağlantı değişti.
Biz adama 12 maaş veririz. Bir maaşı elinden sadece izinler ve harçlar için alırız. Adamı 12 ay 11 maaşla çalıştırmak isteriz.
Öğrenci sayısında mesela 55 bini aşmış ve daha da ileri gidiyor. Çünkü ilk kez geçen sene 3. ülkelerden gelmekte olan öğrenci sayısı Türkiye'den gelenleri aştı.
Çünkü her bir neticenin bir haticesi vardır. Haticesi olmadan hiçbir netice oluşmaz.
Şimdi şunu bir saniye, şunu da söylemem lazım. Reklam arası vermeden şunu söyleyeceğim.
Tavuk soğudu dedin.
2012 yılının gerçekten söylerim en muhteşem açık oturumunu yapıyorum.
Seni böyle görmek istemezdim ya. Saçlarını kar beyazı, yüzünü sol.
Dalından koparılmış beyaz bir çiçek gibi. Kırlara, o karlı ovaya, yenik düşüyor her şey zamana. Biz büyüdük ve kirlendi dünya. Telli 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 şu telli turna, ne kalmış buralı göklerden başka. Yanarım yanarım, ne yapsam yanarım. Ah gecelerin hesabını.